Nerede gidiyorsun sen şimdi?
Hı?
Davarlar nerede gidiyorsun?
Davarlar.
He.
Nerede gidiyorduk be?
Ayılgayı file gidiyorsunuz mu? Dört Ağaca.
Ayılga, Ayılga'ya gidilmez. Çukur orası.
Çukur mu? Dört Ağaç?
Dört Ağaç gidilir.
Afyon Talları, Göktepe. Onlara gidiyorsunuz değil mi? Aşağılanlara file gidiyorsunuz mu?
O bu yoramı kurdum bu.
Çadır nerede? Çadır.
Hı?
Çadır nerede?
Dağda, dağda.
Çadır dağda.
Dağda, dağda. Dağda.
Böyle.
Sen beni biliyor musun?
Hı?
Sen beni biliyor musun?
Bilmem lazım.
Bil bakalım hadi. Bir düşün.
Kim? Bir bak bakalım. Kime benziyor?
Bu Halil Demiralay ben.
Sen Halil Demiralay'sın. Seni biliyoruz. Sen bizim emmimsin.
İşte Halil Demiralay.
Ben kimim? Ben kimim? Ben kimim?
Aman oğlum.
Ben kimim? Ben, ben.
Bilmiyorum ki.
Sen Gır Mahmut Osman tanıyor musun?
He?
Gır Mahmut Osman'ı.
Tanımam mıydı onu?
Kim o?
Osman.
Senin neyin oluyor senin?
Emmin çocuğu.
Ben de onun oğluyum.
Ya.
<laughs> Nurettin lan ben, Nurettin lan.
Unuttun mu? Unuttun mu?
Muhtarlık ettim ya.
Ettim.
Ettim. Bak o da benim oğlan. Bu Ali.
Ali.
O Osman. Bak o da Osman. Senin emmoğlu o.
Osman bak. Küçük Osman.
Gülen.
He.
Gülen.
Ha, Gülen. Küçük Osman.
Küçük Osman o.
<laughs> Oğlanlarım benim maşallah maşallah. Çok şükür Allah'ım.
Seni bak videoyu çektim. Televizyona çektim.
Tamam de.
Hatıra olsun emmim diye.
İnşallah.
Çektim, tamam mı?